Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Esvatini ve Gine Bissau arasındaki karşılaşma oldukça dengeye yakın bir maç olabilir. İki takım da son dönemde iyi bir performans sergileyerek futbol severlerin dikkatini çekmeyi başardı. Esvatini, genellikle defansif bir oyun tarzını benimsiyor ve karşılaşmalarının çoğunda az gol atıp az gol yiyen bir yapıya sahip. Gine Bissau ise daha ofansif bir oyun tarzı ile dikkat çekiyor ve gol yollarında daha etkili olabiliyor. Ancak maç boyunca kontrolü elden bırakmayan ve zorlu mücadelelerde ayakta kalmasını bilen Esvatini'nin bu maçta da üstün gelme ihtimali yüksek görünüyor. Gol anlamında ise maçın genellikle düşük skorlu geçmesi bekleniyor. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta yirmi dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.